Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için katmer poğaça tarifimi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt ekledim. bir su bardağı ılık su, yarım paket yaş mayayı ekledikten sonra mayamız eriyene kadar çırpıyorum. Bu detay çok önemlidir. Mayanın mutlaka erimesi gerekiyor hamurumuzun daha güzel kabarabilmesi için. Hemen üzerine bir yemek kaşığı toz şeker, iki yumurta akı, bir yumurta sarısı ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Unumu yavaş yavaş eklemeye devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Kontrol eklemeye özen gösterelim. Unumu eklemeye devam ettikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Karıştırmaya devam ediyorum. Hafif çırpıcı yardımı ile toparladıktan sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hemen bir detay daha belirtmek istiyorum. Bardaklarım standart ölçüdedir. Toplamda iki yüz milimlik su bardağı kullanıyorum. Ortalama dört beş dakika boyunca hamurumu yoğurmaya devam edeceğim. Ne kadar güzel yoğurursam, özleşene kadar yoğurursam tarifimi o kadar güzel elde etmiş olurum. Hamurun kıvamı çok önemli. Mutlaka uzun süre yoğurmamız gerekiyor. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı fikirlerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Hamurumu yumruklayarak yoğurduktan sonra hemen masamın üzerine bir miktar un serpiyorum. Kıvam alana kadar masamın üzerinde bir iki dakika boyunca daha yoğurmaya devam edeceğim. Çok az miktarda undan yardım aldım. Ele yapışkanlık özelliğini kaybetmesi için. Yumruklayarak yoğurmuş olduğum hamurumu hafif toparlıyorum. Yoğurmuş olduğum kasemin içerisine alacağım. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Dilerseniz poşet yardımı ile de kapatabilirsiniz. Çabucak mayalanması için üzerine temiz bir bez örtüyorum. Toplamda kırk beş elli dakika boyunca ılık ortamda mayalandırmaya bırakacağım. kırk beş dakikanın sonunda hamurum mayalandı. Hemen sizlere de seri bir şekilde göstermek istiyorum ne kadar güzel mayalandığını. Her zaman belirttiğim gibi ılık ortamda mayalandırırsak eğer süremiz daha kısaya inecektir ve daha güzel mayalanacaktır. Mayalanmış olan hamurumu hafif elimle kabaca toparlıyorum. İçerisindeki baloncukların sönmesi için. Masamın üzerine bir miktar un serptim. Mayalanmış olan hamurumu masamın üzerinde toparladıktan sonra bezeler haline getireceğim.
Hamurumu toplamda on altı adet beze haline getireceğim. Daha büyük poğaçalar elde etmek istiyorsanız on adet beze de yeterli olacaktır. Seri bir şekilde hamurumu parçalar haline getiriyorum. Avuç içerisinde yuvarlayarak beze haline getireceğim. Ebatlarını avuç içerisinde yuvarlayarak da rahatlıkla ve kolaylıkla anlayabiliriz. Hamurumu bezeler haline getirdikten sonra üzerini temiz bir bezle örtüyorum. beş dakika boyunca dinlendireceğim. Vaktiniz yoksa eğer hemen yazma işlemine de geçebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bezemi avuç içerisinde yuvarlayarak ebatlarını kolaylıkla ve rahatlıkla anlayabiliyorum. beş dakika boyunca dinlendirmiş olduğum bezelerimi hemen seri bir şekilde açmaya başlıyorum. Bezemin altına ve üstüne bir miktar un serptim. Oklava yardımı ile küçük boy servis tabağı ebatında açacağım. Bu işlem çok kolay, çok pratik, hemen dakikalar içerisinde açılıyor. Bu kalınlık yeterlidir. Mümkün olduğu kadar tüm bezelerimizi aynı ebatta açmaya özen gösterelim. Yine aynı şekilde bezemin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımıyla açıyorum. Son üç adet bezem kaldı. Seri bir şekilde altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımıyla rahatlıkla açıyorum. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bezelerimizin tamamını açtıktan sonra hiç beklemeden diğer işleme geçebiliriz. Bezelerimin içerisine toplamda yüz yirmi beş gram yumuşak margarin kullandım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Evlerinizde tereyağı varsa tereyağıyla daha lezzetli oluyor. Büyük boy servis tabağımın içerisine ilk bezemi aldım. Üzerine bol miktarda elimle erimiş olan margarini sürüyorum. Tüm yüzeyine gelecek şekilde bol bol margarin ekliyorum. İkinci bezemi de üzerine kapatıyorum. Aynı şekilde bol miktarda tüm yüzeyine gelecek şekilde margarin ekliyorum. Toplamda sekiz adet bezeme aynı işlemi uygulayacağım. Arasına bol miktarda yağ sürdükten sonra üzerine bezemi kapatıyorum. Bu işlem için sekiz adet beze yeterli olacaktır. E, bol miktarda yağ sürdükten sonra hemen üzerine diğer bezemi ekliyorum.
Ben sekiz adet bezeme aynı işlemi uyguladım. Son olarak bezemi ekliyorum. Üzerine streç filmle kapatıp buzdolabında ortalama kırk veya kırk beş dakika boyunca dinlendireceğim. Bu işlemi yapmamın sebebi içerisine eklemiş olduğum yumuşak margarinin buzdolabında tamamen donması gerekiyor. Kalan sekiz adet bezeme de aynı işlemi uyguluyorum. Servis tabağım içerisine almış olduğum bezemin üzerine bol miktarda yumuşak margarin ekliyorum. Tüm yüzeyine gelecek şekilde. Daha sonra üzerine diğer bezemi kapatıyorum. sekiz adet bezeme de aynı işlemi uyguluyorum. Üzerini streç filmle kapatıp ortalama kırk veya kırk beş dakika boyunca buzdolabında dinlendireceğim. Bu işlem çok önemlidir. Mutlaka buzdolabında bekletelim. Zaman kısıtlamanız varsa eğer yirmi beş dakika boyunca bekletmeniz de yeterli olacaktır. kırk beş dakika boyunca dinlendirmiş olduğum bezemi buzdolabından çıkardım. Hiç beklemeden yazma işlemine geçeceğim. Vakit kaybetmeyelim. İçerisinde margarin olduğu için erime yapabilir. Hemen bezemi servis tabağından alıyorum. Masamın üzerine bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımı ile seri bir şekilde bezemi açıyorum. İçerisinde margarin olduğu için uzun süre beklememeye özen gösteriyorum. Hemen oklava yardımı ile rahatlıkla ve kolaylıkla bezemi açıyorum. İçerisinde yağ olduğu için o kadar kolay ve pratik bir şekilde açılıyor. Muhteşem bir poğaça tarifi. Böyle bir lezzet yok diyebilirim. Malzemelerimi açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi rahatlıkla ve kolaylıkla deneyebilirsiniz. Kıyısını köşesini toparladıktan sonra oklava yardımı ile bir iki defa daha üzerinden geçiyorum. Rulet yardımı ile parçalar haline getireceğim. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar incelik yeterlidir. Rulet yardımı ile eşit parçalar haline getiriyorum. Yazmış olduğum bezemden toplamda on altı adet poğaça elde edeceğim. Daha kalın poğaçalar elde etmek istiyorsanız kalınlığını kendiniz göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Dilimler haline getirmiş olduğum bezemin içerisine kaşık yardımı ile peynir ekliyorum. Dilediğiniz iç harcından kullanabilirsiniz. Haşhaş da kullanabilirsiniz, çikolata da kullanabilirsiniz. Hatta içerisine çökelek de çok yakışıyor, çökelek de kullanabilirsiniz. İnanın her şekilde lezzetli oluyor. Ben ikinci bezemi sade yapacağım. İçerisine hiçbir şekilde iç harcı eklemeden saracağım. Bezemi geniş kısmından sarmaya başlıyorum. Çok fazla sıkı sarmamaya özen gösteriyorum, İçerisinin daha güzel bir şekilde pişebilmesi için.
Hazırlamış olduğum poğaçalarımı büyük boy fırın tepsimin içerisine yağlı kağıt seriyorum. Aralık bırakarak dizeceğim. Dilerseniz yağlı kağıt kullanmaya da bilirsiniz. Yalnız tepsimizin tabanını yağlayalım yapışmaması için. Tüm poğaçalarımı hazırladım. Beklemeden tepsimin içerisine alıyorum. Ortalama yirmi dakika boyunca tepsi mayasından geçireceğim. Ben bu işlemi yaparken fırınımı yüz doksan dereceye ayarladım. Yavaş yavaş ısınıyor. on beş dakika önceden fırınımızın ısınması yeterlidir. Hemen ikinci bezemi buzluktan çıkardım. Hızlı bir şekilde yazma işlemine geçeceğim. Belirtmiş olduğum gibi içerisine margarin eklediğimiz için yumuşamaması gerekiyor. Hemen bezemin altına ve üstüne bir miktar un serpiyorum. Oklava yardımı ile genişletiyorum. Bezemizin ebatını kendiniz göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince olmalı. Büyük boy fırın tepsisi ebatında yeterli olacak. İkinci bezemin içerisine iç harcı kullanmıyorum. Hemen parçalar haline, eşit parçalar haline getirmiş olduğum poğaçalarımı sarıyorum. Hazırlamış olduğum poğaçalarıma tepsi mayası yapıyorum. Ortalama yirmi dakika boyunca tepsi mayası yapacağım. Poğaçalarımın üzerine sosunu hazırlıyorum. bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt kullanıyorum. Dilerseniz iki adet yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Poğaçalarımızın üzerine çörek otu veya susam da kullanabilirsiniz. İnanın o şekilde de çok güzel oluyor ama ben sade pişirmeyi tercih ettim. bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt yeterli gelecektir. Fırça yardımı ile tüm yüzeyine gelecek şekilde sürüyorum. Önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar yüz doksan derecelik fırında ortalama otuz otuz beş dakika boyunca altı ve üstü nar gibi olana kadar pişireceğim. Her zaman belirttiğim gibi fırın değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Poğaçalarım pişti. Hemen ikinci tepsiyi de sıcak sıcak fırına veriyorum. Aynı şekilde ikinci tepsi poğaçam da otuz dakika içerisinde pişecektir.
Hemen sizlere poğaçalarımın ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Daha sıcacık, elimi yakıyor. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Dışı çıtır çıtır, içi pamuk gibi oldu. Tel tel dökülüyor. Katmer poğaça da diyebilirsiniz, kruvasan da diyebilirsiniz. Pamuk gibi oldu. Dışı çıtır çıtır, içi tel tel dökülüyor. Hemen sizlere bir adet poğaçamın içerisini açıp göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi poğaçam enfes bir şekilde pişti. Hiçbir şekilde hamurlanma olmadı. Kat kat tel tel dökülüyor. Göstermeye doyamıyorum. Hemen bir adet poğaçamın içerisini daha açıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi harika bir şekilde poğaçalarımı hazırladım. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.